Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere özel güvenliklerin haklarından bahsedeceğim. Daha doğrusu özel güvenlik personellerinin devletten talep ettiği haklardan. Sağ olsunlar bizi bir merci gibi görmüşler ama bu işin tek bir mercisi var, İçişleri Bakanlığı'dır. Sosyal medyada elimizin güçlü olmasından kaynaklı ve sağ olsunlar dediğim gibi bize duydukları sempatiden ve saygıdan dolayı yüzlerce, belki de çok daha fazla binlerle ifade edilecek kadar çok da olabilir. Çünkü mesajları ben okumuyorum malumunuz. Sosyal medya mesajlarını asistanlarım okuyor. Özel güvenlik personelleri tarafından yazılan mesajlar var. Bu mesajları biz 8 madde altında topladık ve belki de arkadaşlarımıza bir yardımımız olur niyetiyle bu videoyu çekmeye karar verdim. Ben bu maddeleri okumaya geçmeden önce öncelikle şunu bir anlatmak istiyorum. Özel güvenlik personelleri kimsenin şamaroğlanı değildir. Korkuluk değildir. Kimsenin küçümseyeceği, alay edeceği bir iş yapmamaktadır. Korkak değildir. Özel güvenlik personelleri salak değildir. Özel güvenlik personelleri bu vatanın herkes gibi evladıdır. Şimdi neden bunları sırayla saydım? Toplumda şöyle bir algı var. Ben özel güvenlik personeli değilim bu arada ama ben Uluslararası Yakın Koruma Savunma Eğitim Federasyonu'nun başkanı olarak iç tüzüğümüze TSK, egm ve 5188 sayılı özel güvenlik personellerinin eğitilmeleri amacıyla kurmuş olunan bir federasyonun başında olarak onların bu haklarını dile getirmeyi ve haklarını da savunmayı kendime bir görev bildim. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi çok sayıda özel güvenlik personeli kardeşimizin ricası oldu. Ve buna sessiz kalmamız mümkün değildi. Şimdi neden bu az önce saydığım işte özel güvenlik personeli şu değildir, bu değildir maddeleri sizlere söyledim. Şundan kaynaklı. Herhangi bir yere gittiğimizde bakıyoruz ki özel güvenlik personeli danışmada oturuyor. Özel güvenlik personeli danışma değil ki. Adı üstünde özel güvenlik personeli. Bir olay olduğunda görevini ifa etmek isteyen personel, kısaca biz onlara ÖGG diyelim daha hızlı olur. Açılımı uzun oluyor. Özel güvenlik görevlisi ÖGG.
ÖGG personeli müdahale etmeye kalktığında, darp edildiğinde, buna mecburen bir karşılık, yani nefsi müdafada bulunmaya kalktığında işinden atılıyor. Yani şamar olanı zannediliyor. Ya da ya bunlar bir işe yaramaz kardeşim, özel güvenlik personeli işe yarasaydı adam olurdu, başka iş yapardı diye bir algı var. Maalesef değil kardeşim. Değil, böyle bakmamak lazım olaya. Yani bunu bütün meslekler için o zaman söylemek gerekir. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben üniversite mezunu olup ÖGG olanlar biliyorum. Şimdi bunun adamın aptallığıyla, zekasıyla bir alakası yok ki. Ya da ilkokul mezunu, özür dilerim, ortaokul mezunu olup olanlar da var. Şimdi bu neden var? Evet, ülkemizde bir işsizlik sorunu söz konusu. Bu her ülkede var, bizim ülkemizde de var. Bir mali kriz var. Doğru. Ben de ticaret yapan bir adamım. Biliyoruz mali kriz var. Yok diyemeyiz. Dolayısıyla eskiden bu yana da maalesef ki 5188 sayılı eksik olan bu kanun, yetersiz olan bu kanun, maalesef bu kanun üzerine yeterince çalışmamış olan bir takım hukukçuların herhalde sunumuyla bu kanun ortaya çıkmış olsa gerek. Meclisten nasıl geçecek başka türlü, değil mi? Bu milletvekillerinin bu işi hiç bilmediğini bu kanunu okuyunca anlayabiliyoruz. Adama silahlı güvenlik kimlik kartı veriyorsunuz. Silahı mesai saatinde taşıyor ama silah taşıma ruhsatı vermiyorsunuz. Bak sen. Bir asker, bir polis, bir orman muhafaza memuru meslekten, yani mesai saatinden sonrası ve öncesi, yani 24 saat esasına göre ne kadar tehlike altındaysa özel güvenlik personelleri de o kadar tehlike altındadır. Özel güvenlik personelleri kimsenin küçümseyeceği bir iş yapmamaktadır. Aksine yardımcı kolluk kuvveti olarak geçmektedir. Ama gel gelelim, kusura bakmayın ama bazı yerlerde her polis kardeşimizi tabii ki kastetmiyorum, polislerin şamarı olan olmuş durumdadır. Dahi halkın da şamarı olan olmuş durumdadır. Neden? Ya bir suça karışmış birini yakaladığında mesela arama hakkı yok. Ya bu ne saçmalıktır? Nasıl arama hakkı olmaz? Adı üstünde özel güvenlik. Peki kimin güvenliğini nasıl sağlayacaklar? Nefsi müdafaa hakkı resmen yok. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Kendini koruyamayan adam bulunduğu, çalıştığı yeri, bankayı, AVM'yi, hastaneyi, havalimanını nasıl koruyacak? Ben iddia ediyorum. Havalimanındaki silahlı güvenlikler, ellerinde o akreplerle duran güvenlikler bir olay olsun ateş etsin işinden atılırlar. Benim düşüncem, öyle bir şey vardır demiyorum.
Bankadaki silahlı güvenlik görevlisi. Ya Gaziantep'te bir banka soygunu oldu. Daha çok taze, herhalde 5-6 ay oldu olmamıştır bile. Hırsız bankayı soyamıyor ama silahlı güvenliğin belindeki silahı da alıp kaçabiliyor. Bak sen. Acaba niye? Çünkü güvenliğin ateş etme hakkı yok. Böyle bir mantıksızlık olabilir mi ya? İşte belli bir sınırlar dahilinde müdahale edebilir. Ya ateş etse biliyor ki işinden olacak. Ha geçtim onu. Zaten silah ruhsatı şu an kimseye de vermemek lazım. Ya hiç kusura bakmayın da. Ben kişilik olarak, Süleyman Kocabıyık olarak, bırakın federasyon başkanı, yakın dövüş uzmanı, silah eğitimcisi falan filan, atın hepsini bir yere. Ya iddia ediyorum. Bizim göz nuru polislerimiz, göz nuru TSK personellerimiz, gözümüzün nuru jandarma personellerimiz. Bakın hepsi baş tacı. Ya ben bugüne kadar temas etmediysem 60-70 bin hepsine kolluk kuvveti dersek, kolluk kuvveti personeliyle eğitimle iç içe temas etmiş bir adamım. Hiç kusura bakmayın. Temas ettiklerimin %95'i tabanca tutmayı bilmiyor. Kullanmayı da bilmiyor. Uzun namlulu kullanır ayrı bir konu. Bir şey demeyeceğim. Özel güvenlik ne yapsın? Yazık o adamlara ya. Yazık o, yani adamlar derken kadınlarımız da adamlar, yani erkeklerimiz de genel anlamda adam derken genel anlamda bunu söyledim. Silah taşıma ruhsatı vermediğiniz gibi 25 mermiyle eğitim nasıl bir mantık dışı bir harekettir ya? Ya polise 250-300 mermi istik hakkı vermek nasıl bir vicdansızlıktır ya? Askere de aynı. Sivile 1000 tane ama. Niye? Ya bizi sivil mi koruyacak? Bizi polis, asker, jandarma, özel güvenlik koruyacak. Hadi askeri geçtim, onlar sınır ötesi daha çok. Artık yani eskiden PKK çok içeride, şimdi daha dışarıda. Başarılı operasyonlarla bunu azalttık. Allah razı olsun. Jandarmayı da aynı şekilde tenzih edelim diyeceğim ama jandarma şehir içinde de var. Polis gibi malum, onu tenzih edemiyoruz. Ya şimdi gönül ister ki bir polisin, bir jandarmanın mükemmel derecede tabanca kullansın. Mükemmel derecede dövüş eğitimleri alsınlar. Hiç kusura bakmasınlar. Öyle bir eğitim o şeyi yok. Özel harekatı tenzih ediyorum. Özel güvenlik ne yapsın garibim? Ne yapsın? Şamar olan olmuş ya. Ya yazık günah değil mi bu insanlar? Bayram mesaisine kalırlar, mesai hakkını vermezsiniz. Ya adama silah veriyorsunuz, para aracını korusun ya da vergi dairesinde dursun ya da bankada dursun ya da AVM'lerde, gerçi onlar silahlı olmuyor, havalimanında dursun diye silah da veriyorsunuz mesai saati içerisinde. Adam oraya günlerce gelen parayla ilgili kurumlar ya bunlar. Gelen giden ne kadar manyak, psikopat varsa hepsiyle muhatap oluyor. En çok küfrü özel güvenlik yiyor. Adamlar bunlara gıcık alıyor. Orayı soyacaksa ilk özel güvenliği vurmaları lazım malum. Adamlar ölüm riski taşıyor.
Adama diyorsun ki mesain bitti, silahını bırak. Niye? Git geber diyorsun. Açık açık bunu demiş oluyorsunuz. Bakın git öl demiş oluyorsunuz. Bana ne lan diyorsunuz yani. Ya bu böyle bir mantıksızlık olabilir mi? Bunlar insan değil mi? Polisin canı can, eyvallah. Askerin canı can, jandarmanın canı can. Orman muhafaza memurunun, güvenlik muhafaza memurlarının canı can da, bekçilerin canı can da, bunların ki salatalık mı? Ya niye özel güvenlik personeli kardeşlerimizin hakları verilmiyor? Neden bu insanlar daha çok eziyet ediliyor? Mesela bana gönderdikleri maddeleri ben şimdi sizlerle paylaşacağım. Ben inanıyorum ki bu videonun etkisi olur ya da olmaz. Benim bir etkim olur ya da olmaz. Sayın İçişleri Bakanımıza bu konunun ne kadar kritik bir konu olduğu arz edilmediğinden eminim. Ben suçu Sayın İçişleri Bakanı'nda bulmuyorum. Onca danışmanı var, değil mi? Yardımcıları var, değil mi? Onların da yardımcıları, onların da hatta danışmanları falan falan var. Emniyet müdürlerimiz var bizim. Doğru mudur? Doğru. Dolayısıyla bu suç ortaktır arkadaşlar. Suç diyorum bakın. Burada insan hayatını tehlikeye atarak, güvenlikleri insan ya, yani ben insan olarak görüyorum. Bilmiyorum artık başkaları ne yerine koyuyor ama insan hayatını tehlikeye atarak aslında bir suç işlemiş oluyorlar. Farkında değiller. Ben şimdi kardeşlerimizin talebini okuyacağım. Kadrolu ve sözleşmeli koruma ve özel güvenlik personellerinin talebi. 1. 4B sözleşmeli koruma ve güvenlik memurlarına kadro istiyorlar. Silahla çalışan koruma ve güvenlik memurlarına aynı orman muhafaza memuru ve gümrük muhafaza memuru gibi silah taşıma ruhsatı ve risk tazminatı istiyorlar. Şimdi gümrük muhafaza, az önce güvenlik muhafaza deyip durdum cümle için aslında gümrük muhafaza diyecektim. Orayı da düzeltmiş olalım. Gümrük muhafaza ve orman muhafaza memurları. Hayatları tehlikede mi? Bence tehlikede. Tamam. E şimdi bu adamların hayatları tehlikede de bankada silahlı duran güvenliğin hayatı tehlikede değil mi? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Aynı onlarda olduğu gibi silah taşıma ruhsatı ve risk tazminatı istiyorlar. Bu ikiydi. 3. Yıpranma payı istiyorlar. Anaların ak sütü gibi helal. Ya bu adamlara mesai yazıyorlar. Bayramda yazıyorlar, çift maaş vermezler. Çift maaş değil, çift yövmiye olarak söylüyorum.
Özel günlerde yazarlar, haklarını vermezler. Fazla mesai yapıyorlar, işte 8 saat çalışacaklar, 14-15 saat çalışırlar, 12 saat çalışırlar. Mesai yazıp vermezler. Her yerde böyle değil. Bazı yerler adil olup verebiliyor ama %80 yer vermiyor bunu. Vermiyor. Niye? Şamar olanı zannediyorlar da o yüzden. Kadrolu koruma ve güvenlik memurlarının aldığı 13 puanlık göstergenin eğer bizi kadroya almayacaksanız, hani sözleşmeli olacaksak bize de verin bari diyorlar. Hakları. Koruma ve güvenlik memurlarına 3. derece kadro verilmesi, koruma ve güvenlik memurlarına bayram nöbetlerinde mesai ödenmesi, üniformada değişikliğe gidilerek özel güvenlik ibaresi yerine koruma ve güvenlik memuru ibaresi getirilmesi. Şimdi bir AVM'de bir olay oluyor. Geçtiğimiz günlerde haberi okudum şimdi. Bölgeyi unuttum. Adana olabilir diye hatırlıyorum. Emin değilim. Ama haberden eminim. Olayda uzun lafın kısası güvenlik personeli, özel güvenlik personeli, ögg, memur falan değil yani. Şahsa müdahale edip yakalıyor. Arayınca üstünde uyuşturucu bulunuyor. Bakın ben bu haberi linke atacağım. Ben haberin yalancısıyım bu arada. Üstünde uyuşturucu bulunuyor. Velhasılı kelam soruşturmadan sonra uyuşturucu bulunan herhalde yabancı uyruklu birisiydi. Pakistanlı diye hatırlıyorum. O şahıs hakkında tutuklama kararı çıkıyor. Sonra ne oluyor? Bir üst mahkeme kararı bozuyor. Sebep? Güvenliğin arama yetkisi yoktur. Dolayısıyla bulunan delil delil yerine geçmemektedir. Pardon. O zaman siz özel güvenliklerin üstündeki o üniformayı bir çıkarın. Çuval giydirin. Üstüne de korkuluk yazın olsun. Bitsin yani. Yani bu adam, ya bu kadın, yani bu insanlar ya bu işi yapamayacaksa, kanunlar onları korumayacaksa, kanunlara onlar kendileri destek veremeyecekse, yani değil mi? Nasıl polis nasıl kanuna destek verir? Hırsızı yakalar, katili yakalar, sapığı yakalar, yani suçluyu yakalar. Bu da gözünün önünde olan bir olaya müdahale edemeyecek ise oraya özel güvenlik görevlisi yani neyin güvenliğini sağlıyor? Yani adam kendini koruyamıyor. Çünkü yok, hak yok yani hakkı yok. Mesela AVM'de benim başıma geldi. Hadi anlatayım burada. Normalde çok anlatmam böyle şeyleri. X bir AVM, adını vermeyeceğim. Reklam, kötü reklam amaçlı anlatmıyorum çünkü. Arkadaşın da adını vermeyeceğim. Ben AVM'ye girdim. O zaman bu HES kodu bakıyorlar. Daha taze bir olay, bir yıllık bir olay. Geçerken HES kodunu işte tabii sordu, gösterdim. Ondan sonra önümüzde de kuyruk var. Arkadan bir adam böyle baba yiğit iri yarıda bir adam. Ben göstermem birader dedi.
Benim de HES kodum yok, nasıl, ne yapacağım şimdi dedi. Durup dururken bakın bak manyağa bak. Durup dururken ya. Ben şöyle baktım. Hani ne yapacak acaba güvenlik? Beyefendi göstermek zorundasınız. Yani bize verilen emir bu dedi. Göstermiyorum lan dedi, erkek sen nereye baksana. Tabii ben dönüp müdahale ettim. Oraya çok girmeyeceğim. Adam gösterdi mecbur. Sonra kovdum ben adamı falan. Şimdi ya güvenlik memuru ya dövse falan ya nereye dövüyor? Böyle mesela iri yarı kardeşleri görüyor musunuz? Bodybuilding yapmışlar böyle kaslı maslı iri yarı. Yani isterse kainat şampiyonu olsun. Karate, tekvando, judo, Wing Chun fark etmez. Boks, kickbox. Bir şey yapamaz ki. Yetkisi yok. Adam kendini korumaya yetkisi yok. Seni beni mi koruyacak? Anlatabildim mi? Şimdi o adam orada ben olmasam ki ittirmeye de kalktı güvenliği. Güvenlik müdahale ederken biraz tedirgin oldu. Edemedi, ben müdahale ettim falan. Uygun bir şekilde müdahale ettik. Zarar vermeden gerekeni söyleyip çıkarttık. Şimdi diğer güvenlikler ki orada 5-6 güvenlik vardı. Böyle baka kaldı, böyle seyrediyorlar. Ne olacak acaba? Bu adam bunu ne yapacak? Bu adam iri, bunu döver falan. Herhalde aralarında bunu konuşuyorlardı muhtemelen. Dedim oğlum yardım etsenize. Abi ne yapalım, bizim yetkimiz var. Ben şimdi o adam müdahale etsem beni işten atarlar dedi. Ya adamın işten atılma korkusunu sen verirsen bu adam seni koruyamaz. Senin AVM'ni de koruyamaz. Sizler kendinizi işverenlere söylüyorum. Gel geç hanı yapmışsınız kardeşim. Bir de halt var gibi, şimdi bunlar sözleşmeli ya. 6 ayda bir çoğunluk yerde, bir kısım yerde yılda bir sözleşmeyi iptal edip adamı yeniden işe alıyor. Atıyor, yeniden işe alıyor. Niye? Tazminat ödemeyecek güvenlikler. Ya adamların bir hayatı güvencesi yok. Adı güvenlik. Hayatı güvende değil ya bu adamın. Sen bu adamdan o AVM'de, hastanede, bankada neredeyse işte oradaki halkı korumasını, işine sahip çıkmasını nasıl bekliyorsunuz ya? Ha bazıları var arada, her meslekte olur böyle aptal adamlar her meslekte var. Doktorda da var, dövüş sanatlarında da var, işte başka branşlara var, güvenlik insan neticede. Şimdi birkaç tanesi harbiden çok savsak iş yapıyor falan diye kalkıp da bütün güvenliklere mal edemeyiz kardeşim bunu. Poliste, askerde yok mu sanki? Avukatta, hakimde, savcıda yok mu sanki? Var, her meslekte var yani. Ya bu göz göre göre bu güvenlik sorununu, bakın adı üstünde güvenlik sorunu. Bu ülkede 1.600.000 özel güvenlik kimlik kartı sahibi vatandaş var. Eğer 2022 güncel bilgilerde bir oynama hala olmadıysa, yani değişme, artma, inme anlamında olmadıysa en son 250-260 bin falan kişi çalışıyordu Türkiye'deki güvenlik. Bak 1.600.000 güvenlik kimlik kartı sahibi nerede? 250-260 bin çalışan güvenlik nerede? Hadi olsun şimdi, ben bunu geçen sene okumuştum. 300 bin olsun. O 1 milyon 600'e kim bilir kaç olmuştur tabii.
Hadi o da 1,5'a düşmüş olsun. Hadi 500 bin işte olsun lan. Gene 1 milyon açıkta kalıyor. Yani neden tercih ediyorlar? Niye etmesin? Adam köyden çıkmış buraya gelmiş, üretim yapamamış, borcu harcı olmuş, traktörü bilmem ne olmuş, hayvanı telef olmuş, tefeciye para kaptırmış, o olmuş, bu olmuş. Adam okumuş, üniversite bitirmiş, iş bulamamış. Adam meslek lisesi bitirmiş, iş bulamamış. Ha bak şunu demiyorum ha, altını çiziyorum. Bu 1,5 milyon küsur özel güvenliğin tamamı mağdurdur demiyorum. Arada hiç mi aptal yok? İlla var. Hiç mi işe yaramaz adam yok? İlla var. Ama hepsi böyle diyemezsin. Zaten olaya buradan bakamazsınız. Benim konuştuğum bunlar değil tabii. Benim konuştuğum bu insanların haklarının verilmesi. Bu şahısların her biri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mı? Vatandaşı. Girdiğiniz yerlerde biraz sıkışınca özel güvenlik yok mu diye bakınıyorsunuz. Bakınıyorsunuz. O zaman bu adamlara saygı duyacaksınız kardeşim.